Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili can parçaları. Ramazan ayının hayrı ve bereketi sizin ve sevdikleriniz üzerine olsun diyorum. Ve bu ayki açılımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Evet, bakalım sistem sizin için neler söyleyecek arkadaşlar. Hangi enerjidesiniz ve bu enerjinin neticesinde neler olacak? Şöyle 3 tane kart seçiyorum. Güneş burcu Kova olanlar, yükselen burcu ve ay burcu Kova olanlar için herkes dinleyebilir. Partnerinizin burcunu da dinleyin arkadaşlar. Yükseleninizi de dinleyin. Onlardan da güzel mesajlar, uyumlu mesajlar alacağınızı düşünüyorum. Haydi bakalım. İlahi sistemden size en doğru mesajların akmasını ve size kanal olmayı, aktarmaya niyet ediyorum. Sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Evet, planlama, harekete geçme, aldatma, mutlu aile, strateji ve denge. Bu da hazırlanıyor. Rotayı belirlemek ve kuş yuvası. Ölüm, yeniden doğuş, kader çarkı ve asa ası. Evet, asa onlusu, kupa dokuzlusu, kupa prensi ve kılıç dokuzlusu. Kupa sekizlisi ve dünya. Şimdi arkadaşlar ben burada şöyle bir şey aldım. Kimileri için evlilik olabilir. Kimileri için mutlu bir birliktelik, evliliğe giden bir birliktelikle alakalı. Siz karşı taraftan böyle bir direkt aldatma olmasa da, üçüncü kişi olmasa da belki başka tarzda bir yalan yakalamış olabilirsiniz. Ve sanki burada çok üzülen, geceleri çok ağlayan birilerini alıyorum arkadaşlar. Bu hem sizin enerjiniz hem de karşı tarafın enerjisi burada var. Çünkü kılıç onlusu. Sanki iki taraf da çok üzülmüş ama hayatınızı başka bir tarafa doğru çeviriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü burada kutsal ruh bir kartı, engin evren sizi aslında daha güzele hazırlıyor, daha güzel tarafa yönlendiriyor ve burada büyük bir enerji çalışıyor arkadaşlar. Burada büyük bir adalet çalışıyor ve siz diyor ki size sadece yine enerji kartı 2, bakın 1 ve 2 geldi. Planlama ve harekete geçme. Yani diyor ki Tamam, burada olanlar oldu. Zaten bu kişi yaptığının cezasını çekiyor ve daha da çekmeye devam edecek. Ama sen hayatınla alakalı bir şeyleri planla ve harekete geç. Sistem size bunu yaptıracak arkadaşlar. Zaten diğer burçları da söyledim. 4-4 kapısı, Nisan'ın 4'ü portalı, 4-4 portalıyla bitmesi gereken her şey bitiyor arkadaşlar. Bizim bitiremediğimizi sistem bitiriyor. İşte burada da belki gözünüze soka soka belki size böyle bir olay yaşatmış olabilir. Karşı tarafla alakalı belki bir şey göstermiş olabilir ve artık bu konunun, bu kişinin hayatımızdan gitmesi gerekiyordu ve gitmiş. Mutlu aile ve strateji ve denge meleği. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Sanki aile olmaya çalışmışsınız. Bu eşiniz de olabilir ya da sevgilinizle bir yuva kurmaya çalışmış olabilirsiniz. Ama karşı tarafla alakalı hep bir strateji görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani tamam hadi her şey şeffaf olsun, gel bir aile kuralım gibi değil de sanki böyle daha tilkilikler yapan, daha oyun çeviren birisi. Burada sizin bir dengenizi bozmuş arkadaşlar geçmişte. Ama şu anda denge meleği, meleklerimiz sizin yanınızda ve size gerçekten ışık vererek, bakın piramitler ve ay da ne diyor? Tamamıyla hayatınızdaki işte o piramitler de mucizeyle yapılmıştır biliyorsunuz. Güzel bir şekilde mucizeler gelecek ve sizin hayatınızda oturaklı bir şeyler olacak arkadaşlar artık. Ama bunun için sizin işte ne istediğinizi planlayıp bir harekete geçmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Evet, burada sistem sizi gerçekten çok güzel bir şeylere hazırlıyor. Bir kuş yuvası, belki gerçekten aile olmak, samimi insanlarla birlikte olmak. Bakın hem mutlu aile, strateji ve hem kuş yuvası, iki tane yuva kartı çıktı. Belki bu kişiyle değil de başka bir kişiyle siz hayatınızı kuracaksınız arkadaşlar. Kimileri için de şöyle bir şey olabilir. Bu kişi yaptığından çok pişman olup da size geri dönecek olabilir arkadaşlar. Ve ondan sonra bu ay siz rotanızı belirliyorsunuz arkadaşlar. Yani ya bu kişiyle belirliyorsunuz artık ya da işte hayatınızda gelecek bu yeni enerjiyle kendi yuvanızı böyle kuracaksınız arkadaşlar. Ama bu yuva hani daha güzel, daha şifa dolu, daha tepede, daha sistemsel, öyle diyeyim, daha kadersel. Ve kader çarkı, şans sizden yana arkadaşlar. Kader çarkının en üstündesiniz. Ölüm ve yeniden doğuş, bir şeylerin bitip Tekrardan bir şeylerin yeniden başlaması gereken bir döneme girmişsiniz. Evet, bir şeyler bitmiş ama siz güçlenip tamamıyla ayağa kalkıyorsunuz ve asasıyla çok kararlı bir başlangıç yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da sezgisel olarak bakın burada üçüncü gözün aktif olması, spiritüel anlamda işte ritüel yapmanız, belki dua etmeniz, sezgilerinize güvenmeniz, sistem tarafından size verilecek olan belki rüya yoluyla alacağınız bilgiler burada çok işe yarayacak arkadaşlar. Kadersel olarak kaderinizin değiştiğini ve size olumlu olarak döndüğünü göreceksiniz. Burada gerçekten güzel paranız var arkadaşlar. Bu ay özellikle kazancınız çok çok yüksek olacak. Biriktirmeye çalışın lütfen. Ve dediğim gibi yani sanki burada şöyle bir şey var. Üzüntü, iki tane üzüntü kartı. Siz de karşı tarafta çok üzülmüşsünüz. Ama aşkta kaybettim, kumarda kazandım gibi bir şey olacak. Gerçekten çok güzel paralar, kazançlar elinize geçecek. Herkes size yardım edecek arkadaşlar. Allah size yardım edecek. Ve kupa prensi gelecek hayatınıza sevgili dostlar. Bu beni dinleyen erkek arkadaşlarımsa bayan olarak alabilirler. Enerji olarak alın lütfen. Karşı taraftan size tamamıyla duygusal, açık olarak yuva kurmak maksadıyla, evlenmek maksadıyla gelecek olan ruh eşiniz var arkadaşlar. Çünkü siz burada çok güçleniyorsunuz. Bakın bir aslan gücünde çok kararlı bir şekilde ayağa kalkıyorsunuz. Kariyerinizin zirvesindesiniz. İş bulamayan arkadaşlarım iş bulacaklar. Onay bekleyen, atama bekleyen arkadaşlarım atamaları olacak. Ve burada karanlığı arkanızda bırakıp bakın ışığa doğru gidiyorsunuz sevgili dostlar. Ve dünya kartı. Yani zaten şu dünya kartı ve kader çarkı geldi. Ben tamam dedim. Çünkü dünya kartı kapanması gereken kötü karmaların artık kapandığını ve yeni olarak açıldığını bize anlatır. Kader çarkı da bunu onaylıyor. Diyor ki şans senden yana. Artık kaderin değişti ve güzelleşti. Lütfen bu enerjilerde, güzel enerjilerde ilerleyin. Geçmiş kapanan kapılara bakmayın. Size yapılanları artık üzerinize yük etmeyin. Affedin, bırakın, Allah'a havale edin. Gitsin arkadaşlar. Size gerçekten çok çok iyisi verilecek. Şöyle oluyor. Tabii ki herkes alıştığı düzenden çıkmak istemez ama İşte orası da kötüyse, bize hizmet etmiyorsa, ışığa hizmet etmiyorsa bitmesi gerekir. Burada sistem size diyor ki tamam sen belki çok istedin, çok dua ettin. Ama birkaç sene sonra mesela şöyle oluyor. Hayatınızdaki yeni insan geldiği zaman diyorsunuz ki aa öbürü iyi ki bitmiş diyorsunuz. Yani burada direnç oluşturmayın arkadaşlar değişime karşı. Üzülmeyeceğiz mi? Tabii ki biraz üzüleceğiz. Ama çok da bu üzüntüde kalmayacağız arkadaşlar. Çünkü Rabbimiz bizi görüyor. Rabbimiz bize yapılanları biliyor. Hiçbir zaman yalnız değiliz. Burada güzel enerjiler çalıştırıp hayatınızda gelecek olan yeni aşka, paralara, kariyere odaklanın diyorum sevgili dostlar. Ramazan'ın hayrı ve bereketi üzerinize olsun. Hoşçakalın.